Arkadaşlar merhaba. Programlamanın temelleri konulu bir sunum yapacağım. Bildiğiniz üzere robotikten sürücüsüz arabalara, tıp cihazlarına, oyunlara, filmlere, web sitelerine ve cep telefon uygulamalarına kadar bilgisayarın bulunduğu her yerde programlama yapılabilmektedir. Dolayısıyla ciddi bir istihdam alanı bize sunuyor. Ancak bilgisayar bilimi denince akla sadece bir teknoloji veya bir meslek gelmemelidir. Çünkü programlama sizlere metodolojik düşünme, problem çözme ve yaratıcılık yeteneği kazandırmaktadır. Bunu sadece ben söylemiyorum. Bilgisayar dünyasının önemli isimleri de böyle düşünüyor. Steve Jobs mesela herkesin programlamayı öğrenmesi gerektiğini söylerken, çünkü diyor programlama size nasıl düşüneceğinizi öğretir. Bill Gates ise daha erken yaşlarda programlama öğrenmenin önemine vurgu yapıyor. Çocuklar diyor, bilgisayar programı yazabilirse ve bilgisayarın nasıl çalıştığını anlarsa daha iyi düşünebileceklerdir. Mark Zuckerberg ise on beş yıl içerisinde herkesin okuma yazma bilir gibi programlama öğrenebileceği öngörüsünde bulunuyor ve ekliyor. Geriye dönüp baktığımızda bunu daha önce neden yapmadık diyeceğiz. Örnekleri artırabiliriz. Özetle programlama önemli ve yakın gelecekte çok daha önemli bir hale gelecek. Ülkemiz özelinde değerlendirirsek de üretim ekonomisine geçebilmemizde ve içine düştüğümüz bu dar boğazdan, ekonomik dar boğazdan kurtulmamızda yazılım üretebilmemizin çok etkin rol oynayacağı kanaatindeyim. Bilgisayarın nasıl çalıştığını anlatmakla başlayalım isterseniz. Bilgisayarın beyni, merkezi işlemci birimi, kısa adıyla C P U, ihtiyaç duyduğu bilgileri öncelikle cache'ten alıyor. Kendi içinde bulunan L bir ve L iki cache'lerinden. Burada bulamazsa RAM'lerden, orada da bulamazsa diğer depolama aygıtlarından, yani hard disk'ten veya çıkarılabilir depolama birimlerinden bilgileri alıyor. Daha da ötesinde giriş aygıtlarından, mouse'tan, klavyeden, tarayıcıdan, kameradan, mikrofondan, video aygıtından vesaire. İşlemci kontrol unit'ten ve A L U'dan, yani aritmetik lojik birimden oluşuyor. A L U'da aritmetik işlemler ve mantıksal işlemler yapılıyor. Tamam mı? Bilgisayar böyle çalışıyor. Yani aritmetik işlem dediğimizde dört işlem değil mi? Topla, çıkar, çarpı. Mantıksal işlem ne? Karşılaştırma işlemleri. Aslında karşılaştırma işlemi yaparken de bir nevi çıkarma işlemi yapıyorsunuz. Yani beş üçten büyük mü diye bakarken ne diyorsunuz? beş eksi üç sıfıra eşit mi? Yani sıfır mı diye bakıyorsunuz. beş eksi üç. Eğer pozitif çıkarsa büyük demektir. Negatif çıkarsa da küçük demektir. İşlemciyi yönlendiren birim de kontrol birimi. Tamam arkadaşlar. Peki ihtiyaç duyduğu programı nereden alıyor? Yine bellekten alıyor. İhtiyaç duyduğu veriyi nereden alıyor? Yine bellekten alıyor. Dolayısıyla gerek verileri gerekse programları bellekten alıyor.
Buraya kadar tamam değil mi? Bilgisayar bildiğiniz üzere birlerden ve sıfırlardan oluşuyor. Peki resimleri, videoları nasıl kaydedebiliriz? Bir resmi düşünün. Bu resim milyonlarca noktadan oluşuyor. Bu noktalara piksel diyoruz. Her bir piksel bir renk değeriyle red, green ve blue, yani kırmızı, yeşil ve mavi renklerinin sayı karşılıklarıyla bilgisayara kaydediliyor. Videolar da bildiğiniz üzere resimlerden ve ses içeriklerinden oluşuyor. Kırmızı, yeşil, mavi. Yani eğer red değeri iki yüz elli beş olursa, diğerleri sıfır olursa kırmızı olarak kaydetmiş olursunuz. Eğer green değeri iki yüz elli beş, diğerleri sıfır olursa da yeşil olarak kaydetmiş olursunuz. Üçü de iki yüz elli beş olarak kaydedilmiş olsa değer ne olur?
Siyah mıydı?
Beyaz olur. Üçü de sıfır olursa siyah. Veya arada hani üçü de yüz olursa aradaki renkleri elde etmiş oluyorsunuz. Benzer bir biçimde metinsel ifadeler de bilgisayara kaydedilirken ASCII tablosundan faydalanılıyor. Hop kelimesinde mesela H harfini kaydederken ASCII kod karşılığı olan yüz dört sayısı, ki bunun ikilik sistemdeki karşılığı yüz on ve bin, e, şeklinde bilgisayara kaydediliyor. Onluk tabandaki herhangi bir sayıyı ikilik tabana dönüştürürken taban aritmetiğinden faydalanıyoruz. Onluk tabandaki altı bin yüz elli sekiz sayısı için örneğin sekiz birler basamağında, beş onlar basamağında, bir yüzler ve altı da binler basamağında. Dolayısıyla sekiz çarpı on üzeri sıfır, yani sekiz çarpı bir artı beş çarpı on üzeri bir, yani beş çarpı on artı bir çarpı on üzeri iki, yani bir çarpı yüz ve son olarak altı çarpı on üzeri üç, yani altı bin. Toplandığında yine altı bin yüz elli sekiz sayısı elde ediliyor. Benzer bir biçimde ikilik tabandaki yüz bir sayısı da onluk tabana çevrilirken bir çarpı iki üzeri sıfır artı sıfır çarpı iki üzeri bir artı bir çarpı iki üzeri üç toplanarak sonuç beş bulunmuş oluyor. Düzeltiyorum. bir çarpı iki üzeri iki toplanıyor ve sonuç beş bulunmuş oluyor. Onluk tabandaki bir sayının ikilik tabana dönüştürülebilmesi için de bildiğiniz üzere sayı sürekli olarak ikiye bölünür.
Mesela kırk bir sayısını ikilik düzleme çevirirken ne yapıyorsunuz? Sürekli ikiye bölüyorsunuz. En son bölümü alıyorsunuz. Kalanları da yanına dizerek ikilik sistemde karşılığını veriyorsunuz.
Sağdaki tablo incelendiğinde ise onluk tabandaki on sayısının ikilik tabandaki karşılığının bir sıfır bir sıfır olduğu, yine sekiz tabandaki karşılığının on iki olduğu ve on altı tabanda ise A harfine karşılık geldiği görülmektedir. on altılık tabanda dikkat ettiyseniz dokuzdan büyük ve on altıdan küçük olan sayılar harflerle temsil ediliyor.
sekizin sekizlik sistemdeki karşılığı bir sıfır.
onun onluk sistemdeki karşılığı bir sıfır, ikinin ikilik sistemdeki karşılığı bir sıfır.
En sık kullanılan taban aritmetiği bilgisayar için ikilik, sekizlik, onluk ve on altılık tabandır diyebiliriz. Bilgisayar birlerden ve sıfırlardan oluşuyor demiştik. Bir kablodan elektrik geçiyorsa bir, geçmiyorsa sıfır diyebiliriz. Bu bilgi bizim için bir bitlik. Bu kablolardan sekiz tanesi yan yana geldiğinde ise bir byte'lık bilgi oluşur. bin yirmi dört byte bir araya geldiğinde ise bir kilobyte oluşturur. Benzer bir biçimde bin yirmi dört kilobyte da bir megabayta karşılık geliyor. Megabaytlar gigabaytları oluşturuyor. Evlerimizde şimdilik en fazla terabaytları gördük. Bunun da üstünde ölçü birimleri petabyte, exabyte, zettabyte, yottabyte diye gidiyor. Dikkat ettiyseniz veri boyutu hep ikinin on üzeri katları şeklinde temsil ediliyor. Şimdi sıra geldi programın nasıl çalıştığına. En basit ifadeyle söylersek program kodları ve ihtiyaç duyduğu veriler bellekte tutuluyor. Komutlar yukarıdan aşağıya doğru ardışık olarak işletililiyor. Programlama dili özelliklerine hakim olmamız gerekiyor. Programlama dilinin garip bir İngilizcesi var. Komutlar yani deyimler çoğunlukla basit İngilizce kelimelerle temsil ediliyor. Komutların bulunduğu kütüphaneleri programı tanıtarak bu komutları kullanabilirsiniz. Ve program yazabilmek için de son olarak ekranda gördüğünüz gibi bir editöre ihtiyaç duyuyorsunuz.
Programın bir grameri var. O gramere bağlı olarak programınızı yazıyorsunuz. Gramerden şaştığınız zaman sintaks hatası, yazım hatası ortaya çıkıyor ve program sizi uyarıyor, derlenmiyor. Birazdan derlenmenin ne olduğundan bahsedeceğim. Ve her bir programlama dilinin kütüphaneleri var. O kütüphaneler içerisinde bir sürü kod örnekleri, komutlar var, metotlar var. Onları kullanarak programınızı yazıyorsunuz. Gerisi size kalmış.
Gramer dosyasını da burada görüntülemiş olalım. Bu dosya programın gramerinin tanımlı olduğu dosya. Örnek olması için birkaç satırını koyduğum dosya aslında yüzlerce satırdan oluşabilmektedir. Programlama dilleri en temelde makinenin anlayabildiği makine dili, onun bir üst seviyesinde assembly dili, daha üst seviyede orta seviyeli diller C, C plus plus, C Sharp, Java gibi diller, yüksek seviyeli diller derken çok yüksek seviyeli diller Visual Studio ortamında bulunan Visual Basic nokta net, Visual C Sharp nokta net, C plus plus nokta net gibi programlama dilleri çok yüksek seviyeli diller olarak geçiyor. Yüzlerce programlama dili geliştirilmiş. Bunların hepsini öğrenmemize gerek yok. Geliştireceğimiz ortama ve programa bağlı olarak e, özelleşmiş dillerden birini öğrenmemiz gerekiyor diyebiliriz.
Eğer bir programlama dilinden başlayacaksanız bu C olmalı. Çünkü C biraz gelişmişi C Sharp, C plus plus, Java. Yok, Java. JavaScript ile Java farklı şeyler. C'den gelişiyor bunlar. Tamam mı arkadaşlar? Basic'ten de Visual Basic gelişmiş. Bunu da tabii arkasında Microsoft var. O yüzden geliştirmiş. Visual Basic. Okay. Eğer bir program dilinden başlayacaksanız C'den başlayabilirsiniz. Yani C Sharp, C plus plus. Şunu çok tavsiye etmiyorum C plus plus'ı.
En basit ifadeyle bir merhaba diyebilmek için programa farklı programlama dillerinde farklı yazımlar var gördüğünüz gibi. Basic programlama dilinde print deyiminden faydalanılırken Pascal ve Delphi'de WriteLine komutundan faydalanılıyor. C ve C plus plus dillerinde, Fortran, COBOL dillerinde farklı şekillerde merhaba denilebiliyor. Yine Lisp, Java, nokta net ve P H P dillerinde de farklı yazımlar olduğunu görüyoruz. Burada özellikle assembly dilinin farklılığını göstermek istiyorum. İşlemci düzeyinde tasarım yapmak istediğinizde assembly diliyle programınızı yazabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi karmaşık bir programlama yapısı var. Program yazma ortamı çoğunlukla derleyici ve aynı zamanda debugger işlevi de görüyor. Visual Studio ortamında programınızı bu şekilde yazabiliyorsunuz. Ve çalıştırmak için de yukarıda gördüğünüz butona basmanız yeterli veya çalıştırma kısa yol tuşlarından da faydalanabiliyorsunuz. Programın çalıştırılabilmesi için bilgisayarın tepesine vurmanıza gerek yok. Bunu çevirici program vasıtasıyla makine diline çevirerek C P U tarafından kaynak kodunuzun işletilebilmesini sağlayabiliyorsunuz. Yani özetle yazdığınız program bir derleyici vasıtasıyla makine diline çevriliyor ve bilgisayarda işlettirilmiş oluyor. Makine kodu karşılığı gördüğünüz gibi sadece sayılardan, on altılık tabandaki sayılardan oluşuyor. Peki program kodunda ne var? Komutlar ve veriler. Komutlar için programlama dilinin hazır kütüphanelerinden faydalanıyorsunuz ve artık gerisi size kalmış. Veriler için de değişkenleri kullanarak verileri yönetebiliyorsunuz. Gerekirse harici kaynaklardan, dosyadan veya veri tabanlarından, aslında veri tabanları da bir nevi dosyalarda tutuyor verileri. Buralardan alabiliyorsunuz. Değişkenlerin de çoklu sayıda bir araya gelmesi dizi yapısını oluşturuyor. Bu da birincil olmayan veri türü. Birazdan bahsedeceğim. Değişkenler var. Bu değişkenlerin tanımlı oldukları veri türleri, atama operatörleri, aritmetik operatörler, karşılaştırma operatörleri, mantıksal operatörler, koşullu dallanmalar ve fonksiyonlar. Değişken verinin içerisinde bulunduğu bir kovaya benzetilebilir. Aslında bu bir bellek bölgesi. Değişkenin veri türüne ve büyüklüğüne siz karar verebiliyorsunuz. Örneğimizde age isminde bir değişken tanımlanmış. Veri tipi integer yani tam sayı ve değer olarak da yirmi değeri yüklenmiş.
Değişkenler gördüğünüz gibi bellek bölgelerinde bu şekilde kaydediliyor. Bu örnekte ise B isminde bir değişken var. İçindeki değer on yedi. A ismindeki değişkenin değeri ise on dört altmış iki. Bu aslında A değişkeni bir pointer. Yani B değişkeninin bulunduğu bellek bölgesinin değerini içinde tutuyor. A pointer'ının bulunduğu bellek bölgesi ise sekiz yüz yetmiş dört. Şu bellek bölgeleriyle aslında biz çok fazla ilgilenmiyoruz. Bu daha çok orta seviye dillerde kullanılıyor pointer'lar. Değişkenlerin veri tipleri de birincil veri tipleri ve birincil olmayan veri tipleri olarak ikiye ayrılıyor. Birincil veri tipleri içinde tam sayılar, işte byte, short, int ve long gibi. Tabi bu isimlendirmeler farklı programlama dillerinde farklı isimlerle geçiyor. Floating point, e, noktalı sayı, bunlar da float veya double şeklinde geçebiliyor. Karakter türde veri türleri var, char gibi. Boolean türde, yani mantıksal türde veri tipi var. Bunun dışında birincil olmayan veri tipleri içerisinde de sınıflar, arayüzler, e, diziler ve stringler geçiyor. Program kodunda başka ne var? Atama operatörleri var. Değişkenleri veri atamak için kullanılan. İlk atama operatörümüz tabii ki eşittir. A eşittir A artı beş dediğimizde A'nın değeri beş artırılmış oluyor. Aslında bunu kısa bir şekilde artı eşittir, eksi eşittir, çarpı eşittir, bölü eşittir şekillerinde yazabiliyoruz.
Artı eşittir kullanırsınız. Mesela A değişkeninin değeri daha önceden beşti. Artı eşittir üç derseniz yeni değeri ne olur? sekiz olur. beş üç daha sekiz. Yani aslında şunu yapmış oluyor. A eşittir A artı üç yapıyor. Doğru mu? beşti. beş artı üç eşittir sekiz oldu.
Yüzde eşittir işlemi ise mod almaya yarıyor. Yani bölümünden kalan kaçsa onu veriyor. Aritmetik operatörler var. İşlem öncelikleri var. Öncelikle bir sayının negatif veya pozitif olduğuna bakılıyor. Varsa parantezler dikkate alınıyor. Sonrasında matematiksel fonksiyonlar, üs alma, çarpma bölme ve son olarak toplama çıkarma. A artı B eksi C artı iki A B C eksi yedi şeklindeki bir matematiksel ifade e, bu şekilde dönüştürülebiliyor. Yine tablodaki diğer ifadeleri de inceleyebilirsiniz. Karşılaştırma operatörlerinde ise eşittir, eşit değildir, büyüktür, küçüktür, büyük eşittir ve küçük eşittir şeklinde operatörler var. Eşittirin bazı programlama dillerindeki karşılığı iki tane eşit ifadesinin yan yana yazılması. Yine eşit değildir e, operatörünün bazı programlama dillerindeki karşılığı ise ünlem eşittir. Yani şöyle.
Mantıksal operatörlere bakalım. İki karşılaştırma ifadesinin birleştirilmesinde eğer ve operatörü kullanılırsa bu iki mantıksal ifadenin de doğru olması durumunda sadece sonuç doğru, diğer durumlarda sonuç yanlış olacaktır. Veya operatörü kullanıldığında ise herhangi birinin doğru olması durumunda sonuç doğru, ikisinin birden yanlış olması durumunda da sonuç yanlış olacaktır. Değil operatörü ise mantıksal ifade yanlışsa doğruya çeviriyor, doğruysa da yanlışa çeviriyor. Bunların tabi devre karşılıkları da şöyle. Ve operatörünün devre karşılığı seri bağlama, veya operatörü paralel bağlanmış, iki anahtar gibi düşünebilirsiniz. Değil operatörü ise kısa devre anahtarı.
Az önce bahsetmiştik. Program yazarken tahtaya bakın. Herhangi bir program baştan aşağı ilk satırdan son satıra kadar sırayla gidiyor. Yani birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır böyle işletiliyor. Ama siz şöyle bir şey istiyorsunuz. Diyorsunuz ki şu satırdayım. Eğer şu şart sağlandıysa buraya dallan. Buradayım. Şu şart sağlandıysa buraya git. Farklı komutların farklı sıralarla çalışmasını sağlamak istiyorsanız dallanmadan faydalanıyorsunuz. Tamam mı?
Koşullu dallanmada en sık kullanılan komut if else yapısı. Tanımlı koşul sağlandığı durumda çalıştırılacak olan kod bloğu burada. Sağlanmadığı durumda ise else'den sonraki kod ve kodlar çalıştırılmış oluyor. If'in biraz daha geliştirilmişi switch. Burada da bir değişkenin farklı değerler alması durumuna göre çalıştırılacak farklı komutlar tanımlanmış oluyor. Default ile de eğer bu değerlerden birine eşit değilse hangi komut çalıştırılacaksa veya komutlar onlar burada tanımlanıyor. Break anahtar ifadesi ise switch'ten çıkılmasını sağlıyor. Program yazarken en çok kullanacağınız deyimlerden biri de hiç şüphesiz do while ve for deyimleri. Bunlar programı döngüye sokmayı sağlıyor. Do while döngüsü bir kere çalıştırıldıktan sonra while ile belirtilen şart sağlanıyorsa yeniden döngü başına dallanmayı sağlıyor ve şart sağlanmadığı durumda döngüden çıkılmış oluyor. For döngüsünde ise belli bir sayıda, yine önceden tanımlı olan bir sayı bu. Örneğimiz için sıfırdan başlatılıyor bir değişkenin değeri ve dokuzdan büyük olduğu durumda döngüden çıkılması sağlanacak ve döngü içerisinde her seferinde i'nin sayısı bir artırılmış oluyor. Dolayısıyla bu döngü on defa çalıştırılmış oluyor.
Program kodunda son olarak fonksiyonlar tanımlanabiliyor. Fonksiyonun erişim tipi, yani bu fonksiyona nereden erişilebilecek, fonksiyondan geri dönecek değer için veri tipi, fonksiyonun ismi ve fonksiyonda bulunacak parametreler parantez içerisinde tanımlandıktan sonra blok ifadeleri, artık bu programlama dili için kırlangıç sembolleri kullanılmış. İçeriği yazıldıktan sonra return anahtar deyimiyle geri dönecek olan değer belirtilmiş oluyor. Basit bir fonksiyon kullanımına, tanımlamasına ve çağırmasına örnek verelim. Topla isminde bir fonksiyon tanımlıyoruz. X ve Y parametrelerini içine alıyor ve bunların toplamını da return anahtar deyimiyle geri döndürmüş oluyor. Fonksiyon çağrılırken de topla fonksiyonu içine beş virgül sekiz yani beş ve sekiz değerleri gönderildiğinde y'nin yeni değeri on üç olacaktır.
Fonksiyonlar var. Bu ne işe yarıyor? Sürekli aynı işlemleri yapmak istemiyorsunuz. Aynı kod bloklarını sürekli sürekli kodun içerisine yazmak istemiyorsunuz. Bunu daha böyle modüler bir şekilde önceden tanımlıyorsunuz ve o kod bloğunu çalıştırmış oluyorsunuz.
Program kodunda başka neler var? En sık karşımıza çıkan açıklama satırları eklenebilmesi için çeşitli karakterlerden faydalanılıyor. Farklı programlama dillerinde bunlar farklılık arz ede-, arz edebiliyor. Dolayısıyla bu karakterlerle başlayan satırlar veya satır blokları açıklama olarak gözüküyor. Bunları kullanmakta fayda var çünkü kodun anlaşılabilirliğini artırmak için bunlar önemli. Kod blokları için genelde kırlangıç karakterleri kullanılıyor ama bazı programlama dillerinde begin end yapısı da kullanılabiliyor. Kod blokları için bazı programlama dillerinde ise tab karakteri kullanılıyor. Komut ayraçları olarak da en sık karşımıza çıkan noktalı virgül ve yine bazı programlama dillerinde satır, yani bir satırda bir komut bulunacak şekilde komut ayracı olarak enter karakteri geçiyor. İsimlendirme kurallarında ise bir değişken veya fonksiyon veya artık başka ne tür bir nesne tanımlanacaksa bunların isimlendirilmesinde belli kurallar var. Örneğin, örneğin herhangi bir değişkenin ismi sayıyla başlayamıyor. Yine, e, içerisinde bazı alfanümerik karakterler de tanımlanamıyor. Girintileme programlama için zorunlu değil, ancak anlaşılabilirliği biraz daha zorlaştırmış oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.